Hiç efsane haline gelmiş çok büyük bir hazine duydunuz mu? O kadar büyük bir servet ki, bugün bile Karun kadar zengin deriz. Bu sadece bir peri masalı değil sevgili dostlar. Karun hazinesinden bahsediyoruz ya da dünyanın bildiği adıyla Kroisos hazinesinden. Bu koleksiyon, Lidya'nın son kralı, efsanevi Kral Kroisos'a ait. Meminci altıncı yüzyılda bugünkü Türkiye topraklarında hüküm sürdü. İnanılmaz zenginliğiyle adı, hayal gücünün ötesindeki zenginlikle eş anlamlı hale geldi. Bu hazine sadece bir yığın altın değil, bir medeniyetin ruhu. dört yüzden fazla enfes parçadan oluşan bir koleksiyon düşünün. Altın ve gümüş kaplardan, kraliçeleri kıskançlıktan ağlatacak mücevherlerden, heykellerden, kanatlı bir deniz atı şeklinde nefes kesici bir altın broştan bahsediyoruz. Lidyalılar, elektrumdan ilk madeni parayı basanlar olarak kabul edilirler. Bu da ticaretin ve ekonominin seyrini sonsuza dek değiştirdi. Hazine, Kroisos'un kumbarası değil, Anadolu'da gelişen bir imparatorluğun yenilikçiliğinin kanıtı. Ünü, göz kamaştırıcı değerinden kadar dramatik ve trajik hikayesinden de gelir. Binlerce yıl tümülüslerde sessizce bekledi. Sonra yağmalama, kaçakçılık ve uzun bir hukuki mücadele başladı. Kültürel miras mücadelesinin bir sembolü oldu. Yani Karun Hazinesi dediğimizde sadece altından bahsetmeyiz. Kimliğimizden, tarihimizden ve onu koruma görevimizden bahsederiz. Her parça bir hikaye anlatır. Aslan başları kraliyet gücünden bahseder. Hassas kolyeler soylu kadınların hikayelerini fısıldar. Bu hazine bir zaman kapsülü, atalarımızdan gelen bir mesajdır. Mezar derinliklerinden, karanlık pazardan anavatanına dönüşe, kaybın, mücadelenin ve acı tatlı bir zaferin hikayesi. Gizemle, açgözlülükle ve uzun bir eve dönüş yolculuğuyla dolu bu destana birlikte dalacağız. Hazinenin modern keşfi, keşfi pırıl pırıl bir kazıda değil, karanlığın örtüsü altında açgözlülükle başlıyor. bin dokuz yüz altmış beş, Uşak yakınlarındaki Güre Köyü. Kemal Çey liderliğinde bir grup köylü şansını denedi. Etrafları antik mezar höyükleriyle doluydu. Toptepe adını verdikleri höyüğü kazmaya başladılar. Umudu yitirirken aletleri taş olmayan sert bir duvara çarptı. iki bin beş yüz yıldır mühürlü bir mezar odasıydı. Gördükleri kalplerini durdurmuş olmalıydı. Karşılarında en çılgın hayallerin ötesinde bir manzara. Altın. Her yerde altın. Kaplar, sürahiler, tabaklar, takılar loş ışıkta parlıyordu. Bu arkeolojik keşif değildi, kutsala saygısızlıktı. Gece boyunca parça parça çıkardılar. Hazine katılanlar arasında pay edildi, evlere ve ahırlara saklandı. bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz altmış sekiz arasında aynı grup diğer tümülüsleri de yağmaladı. İkiztepe, Aktepe ve daha niceleri. Yüzlerce eserden oluşan, bugün Karun Hazinesi dediğimiz koleksiyon, gerçek değerinin çok altında aracılara ve kaçakçılara sattılar. Türkiye'den çıkıp karanlık uluslararası sanat piyasasına doğru yol aldı.
İzmir'den Ali Baba adlı kaçakçı, zincirin kilit halkasıydı. Köylülerin bilgisizliğini ve korkularını sömürdü. Ağaları, koleksiyoncuları ve soru sormayan müzeleri biliyordu. Büyük kısmının son durağı Metropolitan Sanat Müzesi oldu. bin dokuz yüz altmış altı bin dokuz yüz yetmiş arasında birkaç parti halinde satın alındı. bir virgül iki milyon dolar ödendi. Tarihi değerin yanında bir hiç. Kasalar, Doğu Yunan diye katalog, kökeni saklandı. bin dokuz yüz seksenlerde sessizlik bozuldu. Gazeteci Özgen Acar, sergilenen parçalardaki Lidya özelliklerini tanıdı, araştırdı ve gerçeği ortaya çıkardı. Karun Hazinesi'nin Met'te olduğu kanıtlandı. Büyük soygun gün ışığına çıktı. Yağmalanmış bir hazine hikayesi, lanet fısıltıları olmadan tamamlanmaz. Karun Hazinesi de bir istisna değil. Efsaneler, ebedi istirahati bozana talihsizlik, delilik ve hatta ölüm getirir der. Lidyalılar için mezarlar kutsal evlerdi. Lanet yazıtlarıyla uyarırlardı. İhlal edenler intikamcı ruhlarca rahatsız edilecekti. Lanet altına yapışır, dokunanı izler. bin dokuz yüz altmışlardaki yağmadan sonra söylentiler yayıldı. Gizli kutlamaları, tuhaf ve trajik çözülüşler izledi. Lanet, açgözlülüğe karşı bir uyarıya dönüştü. Kemal Çey'nin oğullarından biri delirdi. Biri şiddet olayında öldü. Kendisi felç oldu. Bir diğer yağmacı paranoyaya sürüklendi. Yalnız öldü. Aile yıkımı, mali çöküş, gizemli hastalıklar, zamansız ölümler. Perili olduğuna inanan bir yağmacının garip kazada öldüğü anlatılır. Mezarı bozanların üzerinde kara bir bulut dolaşıyor gibiydi. Kazandıkları hızlı para buharlaştı. Acı kaldı. Psikologlar suçluluk ve korkunun paranoyaya ve kendine zarar veren davranışlara yol açabileceğini söyler. Böyle bir sırla yaşamak, zihin ve beden üzerinde ağır bir yüktür. Ama tanıklar için açıklama basit ve korkutucuydu. Lanetti. Gerçek, hazine gerçek, dört yüzden fazla eser, Uşak tümülüslerinden bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz altmış sekizde yasa dışı çıkarıldı, Met'e satıldı. Şehir efsanesi, Karun Hazinesi adı romantik bir etiket, Krezüs'ün mezarı bulunamadı. Lanet anlatısı modern bir kurgu katmanı, trajediler etrafında büyüyen halk hikayesi. Hırsızlık tarihi bir suç, lanet, halk anlatısının ahlaki adaleti. Efsaneler, açgözlülük, kader ve doğaüstü intikam temalarıyla tarihi zenginleştirir. Gerçekle efsane arasındaki bu gerilim, sadece geçmişi değil, bugün mirasa bakışımızı da şekillendirir. Özgen Acar'ın bulguları, bin dokuz yüz seksenlerde büyük bir fırtına kopardı. Türkiye bin dokuz yüz seksen altıda iade talep etti, Met başlangıçta reddetti. Küresel ölçekte izlenen bir dava başladı. bin dokuz yüz seksen yedide New York'ta açılan dava yüksek riskliydi.
Yağmacı ifadeleri eserlerdeki toprak örneklerinin Uşak'la eşleşmesi ve stilistik analizler. Metin iç yazışmaları şüpheli kökenin bilindiğini ortaya koydu. Müze direktörü, menşe sorunu olduğunu kabul etti. bin dokuz yüz doksan üçte koleksiyonun tamamının iadesi kabul edildi. Dönüm noktası niteliğinde bir zafer ve ulusal gurur anı. Küresel emsal oldu, sorma söyleme dönemi kapandı. Müzeler koleksiyonlarını yeniden inceledi, yasalar ve sözleşmeler güçlendi. Sanat piyasasının karanlık yüzü açığa çıktı. Bugün, kanatlı deniz atı broşu da dahil olmak üzere koleksiyon, güvenle burada duruyor. İki kez iade edilen kanatlı deniz atı broşu. Bu muhteşem koleksiyon için özel inşa edilen son teknoloji bir tesis. Hazine, Uşak'ı kültürel haritaya koydu, büyük bir gurur kaynağı. Hikaye, belgesellerde, kitaplarda, hukuk ve arkeoloji derslerinde modern bir destan. Bize sorar, bir nesnenin gerçek değeri nedir? Fiyat mı, tarih mi, anlattığı hikaye mi, temsil ettiği kimlik mi? Açgözlülük dersini, lanet fısıltısını ve nihai yuvasına dönüşün paha biçilmezliğini öğretir. Ayaklarımızın altında hala gömülü olan hazineleri korumak için yeterince şey yapıyor muyuz? Karun Hazinesi sadece geçmişin değil, vicdanımızın da aynasıdır.